Evet arkadaşlar, bugün hep beraber Vainglory'mizin ikinci bölümüyle beraberiz. Şöyle dediğim gibi Lonca'yı yine bekleriz. Arkadaşlar şu an giriş yapıyoruz. Oyunu size tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, geliyor, bağlanıyor. Evet arkadaşlar, hala bağlanıyor. Bağlanıyor, bağlanıyor. Bağlanıyor. Ha, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 3 kişi aynı klanda başlayacağız. Arkadaşlar 3 kişi oynayınca 450 şöhret geliyor. Evet, başlayalım. Ne alalım biz? Onları koyalım. Onlar ne alacak acaba? Kesin kurulu, kesin kurulu. Ne alalım? Bir şey, biz yol alacağız sanırım. Çok belli. Arkadaşlar adam göre alacağız da adam daha seçmiyor. Arkadaşlar tamam, bir zaman biz Ringo alıyoruz. Adam Almanya'da koruyucu alsın. Tamam. Arkadaşlar yani başlıyor. Bizde Yah Partisi ve Sörgü Taka efsanevi. Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapıldı. Diğer kanal yönetici yani arkadaşlarım açtılar ve içinden Pin'in 3. efsanevi kostümü çıktı. Ama karakter bizde yok tabii ki de, ama alacağız. Az kaldı. Ve videosunu size açıldığı gibi yollayacağım. Merak etmeyin. Yani sizin isteğinize göre Taka 3'ün videosunu da yollayabilirim. Şu an hemen alalım. Zaten şu an 3 kişi aynı kanaldan oynuyoruz. Onlar 3 kişi de aynı lonca. Onlar da 3 kişi aynı loncadan. Biz Türk olmayabilirler. Şunu da çok merak edin. Ha, buldozer şeyine benziyor. Devam edelim. Yine de milyonları bekliyoruz. Arkadaşlar artık 15 dakikadan yüksek gelecek. Onu YouTube'dan ayarladık biz. O yüzden şu an basitlerden atıyoruz. İnternet biraz kötü arkadaşlar. Biraz o yüzden kasabilir. Kasarken de ölüyoruz bazen arkadaşlar. O da kötü oluyor. Buraya baskı uyguluyorlar ya.
İnternet çöktü. Dediğim gibi arkadaşlar internet çok kötü şey oluyor. Arkadaşlar ölmüş bile olabilirim bak. Aldık. Samuel Donald. Arkadaşlar görüyorsunuz internet biraz kötü oluyor. Ama düzelir. Sonunda böyle 17. dakikalarda düzeliyor. Devam edelim. Hemen şöyle birazcık daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Hiç sabrım kalmadı. Şöyle son vuruş yapalım. Arkadaşlar şu an oynadığım şey iOS 2. Yani iPad mini 2 kullanıyorum. iOS'larda size dediğim gibi iOS video çekmelerinde size onun videosunu yollayacağım. Alamadım ya. Büyük milyon alamadım. Çok fazla baskı var. 2 2 oynuyorlar. 2 sanırım diğer AFK bir de. Öldük mü? Yok ölmemişiz. Çok güzel bir şekilde onu da aldık. Bende can yok. Şunu basalım. Canımız da olsun biraz. Arkadaşlar Vainglory çeken bir sürü kanal var ama biz de dedim çekelim ve Pixel Bunta Roblox serisi iptal oldu arkadaşlar. Sadece 3 tane seri yapacağız. Clash of Clans'tan ganimet topluyoruz videosu. Bir de Klan Savaşları gelecek serisi. Vainglory'nin bu serisi. Bir de Bullet Forge diye bir savaş silah oyunun serisi gelecek arkadaşlar. Çünkü yani 4 seri devam edeceğiz. Onu da söylemiş olayım. İşte arkadaşlar görüyorsunuz oyun takılıyor ve o da tam, tam vuracağım sırada oyun orada bir takım oluyor. Ölmüş olabiliriz arkadaşlar. Yok ölmemişiz tamam. Hiç buna vuramam. Çok riskli. Arkadaşlar base atma ihtimalim bile var. Çok korkuyorum. Evet biz base atamayız. Toplanmışlar. Ben bir şeyler de alırız. Evet alalım. Hemen aldık. İşte devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi biz de sandık bulduğumuzda yani nadir ve destan sandık geldiğinde biz de açmaya çalışacağız. Şu an ben 20. şeydeyim. Orada bir tane uçak gibi bir şey var. O 20'de 20'yim şu an ben. Her onda bir geliyordu ama şu an bana gelmedi. Öyle bir şey var. O yüzden çekemedim. Önceki videomuzu çekemedik çünkü videoyu çekemedik. Unuttuk o videoyu çekmeyi. O yüzden o videoda size gösteremedim. Ama tabii ki de fotoğrafın onun videosunu yollayınca göreceksinizdir. Göreceksiniz. Çok baskı uyguluyor. O yüzden kule gidecek. Çok fazla baskı var.
Ama ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Kaç, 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 kaç. Tek kaçalım. Tekman yine base atalım diye düşünüyorum. Gidelim ya, bence yürüyelim. Yürüyelim arkadaşlar, böyle değişik oluyor bazen yürümek. Yürüyerek gidelim. Şimdi hemen devam edelim yine. Para toplayalım biraz. Devam edelim. Adam bu sanırım cool videosu da gelebilir arkadaşlar. Benim de açmam az kaldı zaten. Çıkarsa tabii ki de hangi kahramanların görünümleri varsa yollayacağım. Hatta Taka 3'ün görünümü videosu ikisini de gelebilir. Çünkü arkadaşım da diğer kanal yöneticilerinde ikisi de var, üçü de var. Çünkü Taka'yı çok beğeniyorlar. Şunu şöyle. Şu an. Zaten şu an bizimle oynuyor. Şu dedi gördüğünüz TRTMTR. Yani şu bizimle zaten oynuyor şu an Taka 3 hatta. Gördüğünüz gibi. Nihat Partisi Kulübesi gelemez. Çünkü daha çok var. Ama Bakatoringo'nun Bakatoringo'su böyle bir 20. videolarda gelmeye başlayabilir. Çünkü daha çok var. 87 opal var bende. Ve o 100 opal istiyor. Adam da burada. Ben orada pusu kurmuş. 150 opal. Ben pini saydım bir an. Arkadaşlar pini almayacağım çünkü pini benim diğer kanal yöneticilerinden kullanacağım. Onlar tabii ki izin verdi bana. Adam çarları beraber kullanıyoruz. Kız Savaş Castle gelecek arkadaşlar bir video olarak. Onu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar görünümleri güzel olan şeyler gelecek. Ölüyorum işte. Çok vuruyor, çok vuruyor. Sıfır ölüm ama çok da korku var. Ne yapayım? Vurayım mı? Aynen gitmeyeyim. Şunu engelliyorum da. İyi yaptı. O iyi yaptı. Çok güzel oynadı orada. Bana can lazım. Kulemizin az canı var. Devam edelim şöyle. Bana doğru yürüyor. Kesinlikle öldüm. Ya ölmemişim. Çünkü arkadaşlar inat çöküyor. Adam böyle saçma sapan yerlere geliyormuş gibi gözüküyor. Ve geber geber. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar tamam, çok güzel bir şekilde aldık. Ben burada base atacağım. Yine canım yok. Cansız çıkıyoruz.
Arkadaşlar. Şimdi savunma da alalım. Ve kaç tane can iksiri. Yolumuza devam edelim. 6 leveliz biz. Bizim şey Suatayam 7 level. Diğer kanatçılar. Onlar da 5, 6, 7. Yani aynı şey devam ediyoruz. Arkadaşlar çünkü çoğunlukla beğeniyorum Ringo'yu. Kullanması kolay bir karakter ama çok güzel kullanıcı, yani çok hızlı bir kahraman olduğu için adamları Sav'ı mesela alma ihtimali var ama Sav çok vuruyor şu an bana. O yüzden Sav'la hiç yani şey yapmıyorum. Uğraşamam. Da şu an diğer kanatçı yanımda. Çünkü şu an aynı evdeyiz. Şu an beraber oynuyoruz. İnternet çöktü. Takım şey, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Arkadaşlar öldüm. Ama adam da öldü. Şu an bir ölüm, 3 kill, 3 asist gidiyoruz. Devam edelim. Güzel gidiyoruz bence. Yenilebiliriz. Ama biz eğlencesi için oynuyoruz. Devam edelim. Eskiden arkadaşlar oyunda daha değişik şeyler varmış. Arkadaşlar biz böyle videolar yollamaya devam edeceğiz. Abone olmayı ve desteklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntımız var. Abonelerimiz biz abone olan çok kişi var. 5-6 kişi varmış. Ama biz aboneleri göremiyoruz arkadaşlar. Bize sadece 3 abone gözüküyor. Diğer aboneler gözükmüyor. Onda da bir sıkıntımız var. İsterseniz yani size, eğer biliyorsanız size neden öyle bir şey olduğunu söylerseniz çok mutlu olurum. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar buradan da işim 11. Onu da söylemiş olayım. Devam edelim. Devam edelim. Devam, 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 devam. Çok güzel aldık, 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 aldık. Devam ediyoruz. Sabah alamayız ya. Çok hızlı koştu. Manyak bu adam. Manyak bu adam. Çok orada risk aldı. 7 level olduk. 8, 7. Şu an çok güzel gidiyoruz. Yorum atmayı orada beğeni %100 işareti var. Arkadaşlar yorum yazamıyorsunuz böyle. Yani konuşamıyorsunuz. Sadece öyle şeyler yollayabiliyorsunuz. Devam edelim. Devam edelim. Evet devam edelim. Devam ediyor arkadaşlar. Böyle adamlar şu an gelmiyor. Üstümüze yüklenmiyorlar. Ama orada bir adam var. Göremedim tam. Devam edelim.
Böyle kaldık ya. Minyonları ilerletelim. Hadi bir şekilde. O adamlar zaten hepsi oradaymış. Devam edelim arkadaşlar. Ve böylelikle çok güzel bir şekilde iki kişisini aldık. İlk iki yaptı. 6 asist gidiyoruz arkadaşlar. 6 asist, 4 kill, 1 ölüm. Şu an bu oyun bizde olması lazım ama biz kule olarak çok geride kaldık nedense. Gidelim kuleye saldıralım. Bu kule, yani kuleye saldırmamıza o kadar da gerek duymuyoruz. Zaten nasıl minyonlar alır diye düşündük ama zaten kuleye saldıran çok kişi var. O yüzden biz de gidelim. Devam edelim. Devam devam. Ayşe minyon takıldı. Onu alırız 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 alırız. Geber geber. Gebertin gebertin gebert. İşte gidiyorum. Arkadaşlar bir tane çöktü ve aldık. Bizim oradan kaçmamız lazım. Gidiyoruz. Evet, çok çok güzel paramız var. Hemen bunları şu an devam edelim silah almaya. Arkadaşlar yarın şey gelebilir. Yarın gelemez aynen. Kemik öğütücü pinin 3'ünü 8000 glory'miz olduğunda yollayacağız size. Şüpheniz olmasın. Devam edelim. Sana sen biliyorum. Arkadaşlar şu an aslında bizim önde olmamız lazım. Ama şu an nedense çok geride kaldık kule olarak. Çok güzel vuruyoruz aslında, etkileyicisin. Ringo. Güzel güzel. Devam devam hızlı. Tamam, devam edelim. Zaten oyun kısa zamanda biter. Devam edelim hala. Arkadaşlar şu an zaten ben oynamıyorum. Ben şu an konuşuyorum. Kanalın diğer yönetici aynı evde olduğumu söylemiştim. Biz onlarla sıra sıra ölüm ölüm değiştiriyoruz. Onların da tableti var. Onlar da işte oynuyor böyle. Şu an benim yerime diğer kanal yöneticisi oynuyor. Onu da söylemiş olayım. Şu an bize çok lazım. Aldık hatta. Çok güzel bir şekilde ölmemiz lazım. Öldük. Evet arkadaşlar öldük. Bir şeyler alalım o zaman. O kadar öldük bari bir şeyler alalım. 900 TL'miz lazım. Tamam, 600 TL lazım. Tamam benim 2 2 2 2 9 asist 6 kill, tamam, çok güzel gidiyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar ben hemen ilerleyeyim. Şuradan yandan gideyim. Kule olarak çok gerideyiz. Aslında kill olarak yani 4 kill öndeyiz. Kurul olarak çok ölmüş. Gelin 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 toplanalım. Toplanalım lütfen beyler. Toplan toplan. Toplan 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 toplan. Arkadaşlar Bu da burada. Olacak, olacak, olacak. Nerede? Benim ultim ama o aldı zaten. Devam edelim. O olmasaydı benim ultim onu yıkarak öldürecekti. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar nedense orada bir şey oluyor. Yani Yas Partisi'de şöyle bir işaret oluyor. Böyle garip bir işaret ama. Evet, görüyorsunuz değil mi? Şuradan şu işareti. Öyle bir işaret var. Gidelim şu adamı alalım. Ben çok yerde kaldım ya. Gideyim alayım. İşte gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Adamlar ölüyor. Aslında şu an gecikmemiz bile çok kötü bir şey. Adamlar oynamayı bilmiyor. Yani internet çok şu an ölmüş olabilirim. Ölüyormuşum arkadaşlar. İnternet çöktü ve ben öldüm. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Koş, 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 koş. Koş, koş. Ölmedi. Koş. Tutma acaba çok. Ay tutmuş. Enerjim yok. Çok güzel, kaç, kaç, kaç. Bizim oradan geri kaçmamız lazım. Çok fazla yedik. Base atmayacağız. Base atmayalım. Gidelim. Şurada can canavarı varsa onların bir tanesini alalım. Şöyle hızlı hızlı bir şekilde. Bu şekilde tamamdır. Çok güzel. Şimdi gidelim bizimkine yardım edelim. Yani şuraya gidelim. Sonra mağazaya gidelim. Evet arkadaşlar çok güzel aldık. Hemen gidelim mağazaya. Evet, para topladık. Arkadaşlar sizin gibi 4 tane serimiz gelecek. Klan savaşlarında her zaman size video olacağım. Ben klan savaşları videomuzda ikinci saldırımızda büyük şey yapmayı unutmuşuz. Tamam, devam edelim. Hep saldırı aldık. Bizim şunu alalım eğer varsa. Adam burada, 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 burada. Ölmedik tabii ki çünkü bin kat daha yaptık. Burada base alalım ya, çok tehlikeli olur. Sonra şöyle base'imizi atalım. Şuradan sonra alalım. Tamam, bir yanımızda olsun. Manamızda olsun. Ve hemen devam edelim. Şu an video 19 dakika geçmiş arkadaşlar. Ama tabii ki de o sorunu çözdüğüm için artık 15 dakikada da çok çekebiliriz. Arkadaşlar çok az canı var onun. Alırlar ya. Evet, Allah, ben biliyorum zaten alacaklarını. Şurada adam var. Kraken alacağız şimdi. Kraken alanından kurul önden girdiğimizden kurul tek başına bile alıyor. O yüzden ben hiç ellemeyeceğim. Kurul alsın. İnternet çöktü. Bu arada biz de adamlar yok geldi.
Ay şunu taştım. Adam kaçacak diye korktum ben. Şunu gitti. Gidelim şuraya. Devam edelim. Şuradan tavela bot alalım ve hızlıca devam edelim yolumuza. Kraken altından gideceğiz tabii ki de ben oyunu bitireceğiz bu Kraken'le. Benim öyle düşüncem var. Bayağı bir öndeyiz ya. 14, 26, 12 kill. Evet geberdik geberdik gebertik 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 gebertik. Çok güzel bir şey atmış ya. Ben de istiyorum ya Spartan'ın. Çok güzel bir şey var. Arkadaşlar destan sandıkların açılışında, Ejder sandık açılışında daima ki video çekeceğiz artık. Şurada adam güzel şey açtı. O da geberdi o da. Biz gidelim kuleye en iyisi. Onu da boş verelim. Şu an çöktü. 2000. Ölüyoruz. Ölme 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 ölme. Geri kal. Geri kal. Canımız yok. Canımız yok ya. Bari. Aa, adama geldi. Öldük. Aa, o arkadaşlar çok fena, çok fena oynamışız. 14 asist, 10 kill, 2 asist, 2 ölüm. Arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü bir sürü görüntülenmemiz oluyor. Kahraman görünümlerini göstereyim arkadaşlar şimdi ben. Devam edelim. Şuradan devam et. Bu çıkmış. Kaç? 450. Buradan şöyle şöyle yapayım. İşte benim görünümlerim bu. Diğer çağdaki görünümleri göstereyim. Çok biraz arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Yani onlarda var ama pin yok. Sonra arkadaşlar başka nerede? Onlarda bir de şu var. Arkadaşlar gömük kömürcü pin. Bu var. Sonra arkadaşlar Soyga Taka 3 tane olan gördünüz. G Castle var. Onlar kısa ilişkisi yok. Onlar da açmadı. Direkt onlar kart biriktirip abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı sakın kesin unutmayın arkadaşlar. Çünkü artık çok fazla görüntülenmemiz var. Ama çok fazla görüntülenmemiz var ama hiç onlardan dediklerinden yok. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.